Ustaların merasına çıkıyoruz. Kimler yok ki burada? Meşhur Rambo'nun oğlu Halil burada. Kadim balıkçı Hasan abi burada. Bir kayanın üstünde. Bir tek bana burada yer yok. Onun için ben kenardan çekim yapıyorum. Bu balıkçılar sinirli olabilir. Balık tutamadığı zaman. Bir bakmışsın suyun içindeyiz. Ustadan görelim bakalım. Sarpa otu bu.
Evet. Böyle takılır bu.
Sarpa şov izliyoruz. Harika.
Evet, şimdi yuvasına gidiyor.
Yuvasına gidiyor. Vallahi bak sende anlatım da var ha, güzel. Bu Hüseyin gibi sinirli değilsin sen. Allah Allah, nedir bu ya? Sarpa tutmaya doyamadık. Ben vallahi bırakıyorum, sizi çekeceğim abi.
Evet.
Tamam.
Ali Baba kaç gece aç yattı.
Allah.
Ali Baba ormana ters daldı. Samanlıkta Arap oldu, iflas etti birden battı. Ali Baba kaç gece aç yattı.
Ondan... <laughs> Hüseyin ne bu hal ya?
Evet öyle. Ama ateş yakmasınlar. Çok iyi.
Evet, Hüseyin mesajı veriyor.
Yani ormanımızı koruyalım.
Ormanımızı ateş yakarsanız Hüseyin vallahi tepenize biner bak ona göre.
Evet.
A Orman, sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Ormancı daim kızıyor yani.
Ama kesmeyeceğim bak. <laughs> Ya bu maviş ne kadar hareketli bir hayvan.
Evet.
Aman Halil'ciğim. Ne yapacağız? Nasıl tutacağız bebeği?
Ne tutacak? Böyle. Yandan şöyle. Evet.
Ustalardan ustalık öğreniriz.
Evet.
Helal olsun baba sana ya. Doğayla çok uyumlu ha. Bunların burada balık olduğunu insan anlamayacak, değil mi?
Ya, ana.
Aa, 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 aa. İzmarit mi tuttun ya?
Evet.
Otada mı geliyor bu maviş kuş?
O değil.
Aa, morali bozuk İzmarit. Halil neler yapıyorsun ya? Sen şimdi okulda eğitimde fırsatı buldun mu bilgisayara giriyorsun ve orada da balıklara bakıyorsun.
Evet. Her gün girin.
Öğretmenleri de ayarlıyorum diyorsun.
Öğretmenler bir şey sever beni.
Sever, tamam. Ama hafta içi merada görürsem seni direkt okula götürüyorum, tutuyorum. Okul bitti mi ama beraber meraya gelip çalışabiliriz. Kaçmıyor mu balık şimdi burada?
Kaçak istedi mi? Yan istedi mi?
İsterse kaçar.
Ya ama
Ama şu anda sahibine itaat ediyor, gitmiyor. Aranızda bir bağ var. Sevgi saygı bağı.
bak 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 bak.
Evet. Doğada yaşayan çocuklar böyle oluyor işte. Deneye yanıla, yüreği sevgi dolu çocuklar her şeyi eğlenceye çeviriyorlar. Oo, bayağı mücadeleci balık galiba bu.
Evet.
Sert balık. Yemesi nasıl bunun Halil?
Oo.
Lokum. Bu akşam Halil'in misafiriyiz biz. Balıklar Halil'den. Evet, tepede Rambo'nun yuvası. Bu yuva kimin acaba? <laughs> Şuradaki. Bu da Rambo'nun herhalde. Maşallah maşallah. Yani Hüseyin onu bana ver ya. Ben çok özendim yemin ederim. Benim tuluma baksana, incecik dar kesim. Yani bu böyle tulum mu olur ya? Tulum dediğim böyle olmalı.
Yemleri böyle yani.
Evet, bu iki bin on yedi kreasyonu bu.
Evet bak bak.
Vallahi.
Biraz büyütün.
Evet, son olarak ne söylüyorsun balık dostlarına? Buradan bir selam gönderelim.
Vallahi bütün balıkçılara çok selam yolluyorum.
Evet. Yolluyorsun.
Evet.
Hüseyin, sen ne yolluyorsun babacığım? Bir şarkı söyle ya. Aman ormancı, canım ormancı,
Ben balık tutacak arkadaşlara aşağıdaki.
köyümüze bıraktın yoktan bir acı.
Evet, evet.
Behram köyüne gelelim abi, biz arkadaşlarla bir konser verelim. Olur mu?
Olur olur.
Tamam, tamam.
Abi ben olmadığım zaman nagi.
<laughs> Sen olmadığın zaman geleyim. Bakar mısın arkadaş ya Hüseyin ya, sen sanattan hiç alakan yok mu kardeşim? Hep balık balık olmaz. Azıcık şiir dinle, azıcık müzik dinle.
Aa. Ben ne şarkı dinlerim, ne bir şey. Ben ki zaten kendim
Belli.
Geldi.
olmuşum.
Geldi diyor bak, tamam.
Ben kendim olmuşum zaten şarkı.
Hüseyin Baba. Sana şarkı da okuyacağım, şiir de okuyacağım. Hiç kusura bakma, benden kurtuluş yok. Hep, hep böyle balık balık olmaz değil mi?